Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi bugün on sekiz Ağustos sonrası için gökyüzü ve burçlara etkisi nedir diye bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi e, burçları aslında e, kısa kısa geçeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Çok daha uzun videolar çekmek amacıyla. Çünkü e, genel, genel etki olarak bir bakalım. Genel anlamda on sekiz Ağustos haftası bizi çok etkileyecek. Çünkü kafamızda bazı soru işaretleri olacak ve bütün burçlar için aslında böyle kafayı yediğimiz, biraz sorguladığımız bir dönem olmuş olacak hepimiz için. Genel anlamda baktığımda burada on sekiz Ağustos ve sonrası gökyüzü ve burçlara baktığımda bizden tam olarak ne istiyor? Şimdi bu dönem arkadaşlar duygusal anlamda derinlik istediğimiz bir dönem olacak. Yani ben genel hatlarıyla konuşuyorum. Tabii ki birazdan burç burç tek tek anlatacağım ama genel tema olarak baktığımda on sekiz Ağustos'ta duygusal derinlikten böyle hızlı hareket enerjisine geçiş yapıyorsun. Artık diyorsun ki ben bu zamana kadar zaten duygusal anlamda çok derin davrandım. Ee, ve artık bundan sonraki süreçte o kadar da derin davranmak istemiyorum diyeceksin. O kadar da böyle e, beni bu zamana kadar engelleyen ya da etkileyen ne varsa artık ben böyle bir şeyle karşı karşıya kalmak istemiyorum dediğim bir dönem olabilir. Çünkü genel anlamda baktığımda benim burada gördüğüm şey en önemli şeylerden biri artık daha aktif, daha hızlı, e, biraz önce de söyledim, hızlı hareket enerjisi e, olacak senin için ve gökyüzünde önemli açıların tetiklendiği bir gün olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi ay, aya baktığımızda sabah saatlerinde e, Balık burcunda yumuşak, böyle sezgisel, hayalperest enerjiler yayıyor. Ama öğle saatlerine doğru Koç burcuna geçiş yapıyor ve bambaşka bir ruh hali olacak hepimiz için. Şimdi bu geçiş adeta bir film sahnesindeki müziğin değişmesi gibi olacak. Bu ne demek? Genel anlamda baktığımda sanki böyle sabah romantik bir dramadayız. Öğleden sonra aksiyondayız ve sonrasında macera olacak. Hani böyle değişik bir film sahnesinde hissedebiliriz kendimizi. Aynı zamanda Güneş'le Uranüs arasında uyumlu bir üçgen açı kesinleşecek. Yani Uranüs'ün, hep diyorum, Uranüs gezegeni sürprizli bir açıdır. O yüzden sürprizler, ani değişimler ve yenilikçi bazı fikirlerin gezegeni olacak.
Güneş de e, Aslan Burcu'nda olacak. Yani böyle yaratıcılığın, kendini ifade etme biçimin ve özgüvenin zaten çok çok yüksek. Ve bu açıyla beraber hayatında uzun süredir beklettiğin ama atmaya cesaret edemediğin adımlar için evrenin yeşil ışığı niteliğinde bir adım olmuş olacak. Arkadaşlar çok güzel. Yani hiçbir eksiklik yok, hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama e, kafaya taktığın bazı meseleler olabilir. Ama dediğim gibi her burçta olacak bazı etkiler var. Bir de burç burç ilerleyeceğimiz bazı noktalar var. Onlara da bakacağız. Şimdi bugün aslında planların e, beklenmedik bir şekilde değişmesi, işte e, hiç düşünmediğin bir fırsatın gelmesi e, ya da böyle hayatına yeni bir insanın girmesi çok çok olası. En önemlisi de bence bu dönemde bu gelişmelerin seni huzursuz etmek yerine iyi ki oldu dedirtecek bir dönemin içine sokması. Böyle bir durum senin için. Sabah, öğle, akşam etkilerine bakacağım. Biraz önce söyledim. Sabah balık ayı, balık dönemi. Yani duyguların yoğun, sezgilerin kuvvetli, gece gördüğün rüyalar anlamlı, tamam mı? Ve sanatsal, ruhsal çalışmalar, meditasyonlar, dualar. Eğer bir konuyla ilgili niyetin varsa, niyetlendiğin bir şey varsa, bununla ilgili bir adım olabilir, onu söyleyeyim. Peki başka ne olabilir? Yine bu dönemde e, fiziksel enerjiye biraz dikkat etmek yerinde olacaktır. Çünkü fiziksel enerjiniz biraz düşük olabilir. Burada şey görüyorum. Öğlen e, ay Koç'a geçecek ya, e, duygusal hassasiyet yerini böyle cesarete bırakır, liderliğe bırakır. Koç nedir? Liderliktir, cesarettir, inattır falan gibi düşünebilirsin. Enerjin yükselecek, sabırsızlık olacak, sabırsızlık artabilir yine burada. Harekete geçme isteğin olabilir ama aceleci kararlar almayalım. Akşam yine Ay Koç ve Güneş Uranüs üçgeni var. E, sürpriz telefonlar olabilir, aniden gelişen davetler olabilir. Yine bu dönemde yaratıcı fikirler çok ön planda, e, beklenmedik bazı itiraflar gelebilir. Sosyalleşmek, e, yeni insanlarla tanışmak için de çok çok mükemmel bir zaman dilimindesiniz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi burçlara geçelim arkadaşlar.
Koç ve yükselen koça baktığımda bugün öğle saatlerinden itibaren Ay senin burcuna geçecek. Ee, o yüzden sahne senin. Uzun süredir ertelediğin bir işi başlatabilirsin. Yeni bir ilişkiye adım atabilirsin. Ee, ya da mevcut ilişkinde net bir tavır ortaya koymak isteyebilirsin. Fiziksel anlamda enerjin artıyor. Bu yüzden spordur, yürüyüştür, danstır, bu tarz aktiviteler seni çok çok rahatlatacak. Tavsiye olarak şunu söyleyeyim koç ve yükselen koçlar, sabırsız davranmıyoruz. Güneş, Uranüs üçgeni sana maddi anlamda yeni kapılar getiriyor, bunu söyleyeyim. Özellikle teknolojik, sosyal medya ya da yaratıcılık içeren e, işlerin varsa bu konularla ilgili gelir elde edebilirsin. Yine e, bu gelirler sana böyle yandan hani ek gelir şeklinde olacağı için e, nasıl olsa para geliyor deyip gelir gider dengeni kaybetme. Ve yine burada akşam saatlerinde e, bir arkadaşından gelen sürpriz teklif planlarını değiştirebilir. E, A yerine gideceğinize B yerine gidebilirsiniz gibi gibi bir durum olabilir. Boğa ve yükselen boğalar için Uranüs hala senin burcunda. Ve bugün Güneş'ten aldığı destekle seni kökten değiş yeni fikirler getirebiliyor ve maddi anlamda beklenmedik bir gelir kapısı açıyor. Bir iş fırsatı açıyor ya da e, yatırım haberi getirebilir. E, sabah saatlerinde genel anlamda e, bir değişiklik var. Ne bu değişiklik? Arkadaşınla manevi bir paylaşım içerisinde olabilirsin. Öğleden sonra da e, biraz yalnız kalma isteğin artabilir. Bunu da söyleyeyim. Tavsiye olarak şunu söyleyeyim. Eski güvenlik e, alışkanlıklarını bırakmaya çalış. Sana iyi geldiğini düşündüğün, işte güvenli alanımda bu dediğin bir alışkanlığın varsa bunları bırakmaya çalış. Ve bugün cesaretle değişime gidersen hayatının ilerleyen aylarında iyi ki diyeceğin e, bir dönem olabilir. Peki, ikizlerdeyim. Ha, bu arada boğalar ve yükselen boğalar için eski bir borcun beklenmedik şekilde kapanması da olası bir durum olarak karşımızda, bunu da söylemek istiyorum. İkizlere şimdi geldim, kusura bakmayın. İkizler ve yükselen ikizler için sabah saatlerinde e, kariyerinle ilgili konular gündemde olacaktır. Patronlar, üstler veya iş çevresinden gelen haberler senin e, çok çok moralini yükseltebilir.
Sonrasında maddi anlamda güzel gelişmeler var dediğim gibi. Öğleden sonra Ay Koç burcuna geçiyor ve sosyal çevren hareketlenecek. Ani bir davet, arkadaş buluşması ya da yeni tanışacağım biriyle başlayan sıcak bir sohbet gününü renklendirebilir. Şimdi ikizlere bir tavsiye vermek istiyorum. Bu dönemde ikizler yeni insanlarla tanışabilir. Ee, Güneş Uranüs üçgeni sana sosyal medyada ya da online platformlar üzerinden sürpriz fırsatlar getirebilir. Buraya da dikkat edelim. Şimdi yengeç. Yengeç ve yükselen yengeçlerin e, sabah saatlerinde ruhsal olarak derinleşme yaşayabileceği bir yaşayabileceği bir dönem olduğunu söylemek istiyorum. E, geleceğe dair planlarını gözden geçirebildiğin bir dönemdesin. Yine yengeçler bu dönemde eğitim, seyahat, sertifika, yurt dışı bağlantılı işlerin gündeme gelebilir. Öğleden sonra Ay Koç'a geçiyor ve iş hayatın hızlanıyor. Ani bir görev ya da bir proje gelebilir. Tavsiye vermem gerekirse yeni sorumluluklara evet demek, demekten e, çekinmeyin arkadaşlar. Ve bugün alacağın bir teklif uzun vadeli kariyer kazançları e, sağlayabilir. E, aslanlar. Şimdi aslan ve yükselen aslan. E, Güneş sizin burcunuzda ve Uranüs'le yaptığı üçgen açı seni parlatıyor. Yaratıcı projelerin, sahneye çıkma isteğin, e, kendini ifade etme gücün bu dönemde çok yüksek aslan. Anlatmak isteyeceksin, konuşmak isteyeceksin, ekranlarda olmak isteyeceksin. Benim de yükselenim aslan. E, bu aralar çok anlatmak istiyorum. Kendimden bahsetmek istiyorum, ekranlarda olmak istiyorum, daha çok video çekmek istiyorum gibi gibi. Şimdi sabah saatlerinde e, maddi konularla ilgili çözüm odaklı düşünebildiğim bir dönem var. Ve öğleden sonra da e, gayet güzel aslında, kötü bir şey yok. Sadece şöyle söyleyeyim. Öğleden sonra yeni deneyimler, yeni deneyimlere açık olacağım bir enerjinin gelmesi. Yine bu dönemde aslanların gözü kör olabilir. Yani her şey bir anda atlayabilirler. Ee, sonrasında cesur olmak istedikleri bir dönemdesiniz yine biz. <laughs> Cesur oluyoruz arkadaşlar. Tavsiye olarak cesur oluyoruz ve yeni şeyler deniyoruz. Hayatına yeni bir aşk gelebilir. Hadi inşallah. Ve heyecan gelebilir ve e, böyle aşkvari gelişmeler kapıda olabilir. Bir flört enerjisi olabilir yani kesin. Başak ve yükselen başaklar için Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Başak bu dönemde para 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 diyecek. Sabah saatlerinde ilişkilerinde hassasiyetler artıyor. Partnerinle e, derin bir konuşma yapmak isteyebilirsin. Öğleden sonradan itibaren tamamen para, maddi paylaşımlar, ortak gelirler, eşinden aldığın paralar ya da eşine verdiğin paralar olabilir. Eğer böyle bir durumun yoksa, bekarsan, borçlar, sigortaların, vergilerin, yatırımların gündeme gelebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Tavsiye olarak finansal konulardan hızlı karar vermek yerine analiz yapmak çok çok önemli. Güneş-Uranüs üçgeni sana eğitim, hukuk, seyahat konularında ani fırsatlar getirecektir. Bunu da söylemek istiyorum. Ah. Şimdi terazilerdeyim. Teraziler e, ve yükselen teraziler sabah saatlerinde iş ortaklıkları önemli olacak. İlişkilerde uyum arayışında olacaksınız arkadaşlar ve öğleden sonra partnerinle ya da yakın arkadaşınla sürpriz bir plan yapma olasılığın var. Onu söyleyeyim. Yeni işbirlikleri ya da sözleşmeler gündeme gelebilir. Tavsiye olarak da fırsatlara açık olun ama detayları da netleştirmeden bazı şeylere imza atmayın demek istiyorum. Akrepler ve yükselen akreplerdeyim. Bu sırada ben e, kartlarımı da düzenleyeyim. Birazdan evet hayır sorusu için kart seçeceğiz hep beraber. Şimdi akrep ve yükselen akrepler sabah saatlerinde ne yapıyoruz? Günlük işlerimizi hallediyoruz. Sağlığımıza odaklanıyoruz. Ee, sağlığınla ilgili atıyorum hastaneye gitmen gerekiyordur. E, tahlil vermen gerekiyordur, kan vermen gerekiyordur vesaire gibi düşün. Bunlar için e, güzel bir zaman dilimi. Ben güzel geçeceğini düşünüyorum. Eğer sağlıkla ilgili bir problemin varsa umarım artık olmaz. Çünkü sağlık enerjin güzel. Öğleden sonra tempo, e, tempolu bir iş günü seni bekleyecek. Güneş-Uranüs üçgeni ilişkiler alanında seni hareketlendirecek. E, beklenmedik bir iş teklifi alabilirsin. İş teklifi, aşk teklifi, mesaj, karşılaşma, ikili ilişkiler, aynı zamanda kariyer. Hatta şöyle olabilir, atıyorum e, bir iş görüşmesine gidersin, orada aşık olursun. E, Bir adım atarsın, orada bir değişiklik olur gibi gibi bir durum. Ama akrep ve yükselen akreplerin e, bence tavsiye niteliğinde bilmesi gereken mesele şu: değişime direnmeyin ve bugün hayatında yeni bir dönem başlayabilir. Bunun için eğer bekarsan tabii ki çok güzel gelişmeler olabileceğini düşünüyorum. Eğer hayatında biri varsa aşk hayatında yine güzel gelişmeler var. Yay ve yükselen yaylara baktığımızda e, Yaylar çok sosyalleşecek bu dönemde. Aşk hayatında çok hızlı gelişmeler var. Sabah saatlerinde duygusal konular gündemdeyken öğleden sonra ay Koç'a geçiyor ve e, Koç'a geçtikten sonra da romantik cesaretin artmış oluyor. Sanatsal çalışmalar, hobiler, sosyal etkinlikler, e, yeni birileriyle bir grupla beraber olmak, e, bir atıyorum biriyle tanışırsın, o seni üç beş kişiyle tanıştırır, bir bakarsın etrafında on kişi olmuş gibi bir gün olabilir. Senin için harika, sosyal, böyle daha çok derneklerin içine girdiğin, daha çok grupların içine girdiğin bir süreç. Tavsiye olarak şöyle söyleyeyim, yaratıcılığını ifade etmekten çekinme. Yine bu dönemde sosyal medya kullanıyorsan, bu sosyal medya ile ilgili paylaşımların çok çok büyük olabilir. Çok büyük ilgi görebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Peki oğlaklar ve yükselen oğlaklar ev, aile ve kariyer üçgeninde ani gelişmeler yaşayacağını söylemek istiyorum. Sabah saatlerinde evle ilgili işlerin varsa ya da aile büyükleriyle iletişimin ön plandaysa, öğleden sonra iş hayatında çok daha aktif olduğun bir süreçtesin. Ee, yine bu dönemde tavsiye olarak şunu söyleyebilirim. Ani plan değişimlerine karşı esnek ol. Ben oraya gitmem, ben o işi yapmam, ben buraya gitmiyorum, şunu yapmıyorum falan gibi şeyler söyleme. Taşınmaların, ev düzenlerin, ev değiştirmelerin, yola çıkmaların, ev düzeni, yani ev içerisinde belki mobilya değiştirdin, koltuk değiştirdin, yani herhangi bir düzen değişikliği gündeme gelebilir. Kovalar ve yükselen kovalar, yakın çevre, kardeşler, komşularla ilgili bazı haberler geliyor. Ee, Güneş, Uranüs üçgeni seni özellikle iletişim, sosyal medya, eğitim alanında da ani fırsatlar sunuyor. Öğleden sonra daha hareketli bir sosyal yaşam seni bekliyor. Tavsiye olarak yeni teknolojik aletler ya da online platformlar üzerinden gelir elde etme fırsatının olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi balık ve yükselen balıklar ve son burcumuz balıklar arkadaşlar. Sabah saatlerinde kendi burcunda ay ilerliyor. Duygularını yoğunlaştırabilirsin. Zaten duygusal bir burçsun. Bu dönemde daha da duygusal olacaksın. Öğleden sonra maddi konular, gelir gider dengesi çok ön planda olabilir. Güneş-Uranüs üçgeniyle beraber beklenmedik bir ödeme alabilirsin ya da yeni bir iş fırsatı gelebilir, onu söyleyeyim. Tavsiye olarak şunu söylüyorum. Maddi fırsatları iyi değerlendir ve acele karar verme.
O zaman toparlayacak olursak arkadaşlar şöyle söyleyelim. Genel anlamda baktığımızda sabah duygusalız, içe dönük yapımız var, sezgiseliz. Öğleden sonra hızlıyız, cesuruz ve hareketliyiz. Akşam sürprizler, yeni fırsatlar ve yeni başlangıçlarımız var demek istiyorum. Genel anlamda baktığımızda bu şekilde. Evet, hayır destemden soru sormanızı bekliyorum. İki tane geldi arkadaşlar. Biri evet dedi, diğeri de bekleme dedi. Eğer bir durum, bir olay, bir şey karşısında bir adım atmak istiyorsan, kariyer olur, aşk olur bilmiyorum. Evet ve bekleme cevapları senin için önemli cevaplar olduğunu düşünüyorum. Evet, hayır destem bu şekilde geldi. Şimdi tekrardan bir soru daha sorun bakalım. Şüpheden daha fazlası. Eğer bir konuyla ilgili şüpheleniyorsan, bir şey seni rahatsız ediyorsa bence şüpheden daha fazlası var ortada. Bu konuyla ilgili gerçekten kendine e, çeki düzen ver. Duyguların ve sezgilerin arasında e, bir yol, bir adım atman gerekiyorsa yap. Çünkü o şey, düşündüğün ve sezdiğin şey gerçek dedi sana. Evet arkadaşlar, genel anlamda baktığımızda bu şekildeydi. Kartlardan da okuma gerçekleştirdim. Astrolojik açıdan da sana hem genel etkileri anlattım hem de burç burç ilerlemiş olduk arkadaşlar. Ee, ben Aleyna, tarot okuyucusuyum. Spiritüel yaşam koçluğu yapıyorum. Bu dönemde eğer istediğin şey tarot okuyuculuğu ya da e, tam olarak emin olmadığın bazı şeylerin varsa ben buradayım. İstediğin zaman e, adım atabiliriz. İstediğin zaman senin sorularına cevap bulabiliriz. Her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyorum. Bunu da tekrardan hatırlatmak isterim. Eğer kafanda soru işareti varsa, ben bu sorunla ilgili ne yapacağımı bilmiyorum dediğim bir süreçteysen ben buradayım. İstediğin zaman benden danışmanlık alabiliyorsun. Genel anlamda arkadaşlar sizden ricam beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Maddi manevi sizden destek bekliyorum. Hype butonuyla da videolarımı yukarıya doğru taşıyabilirsiniz. Başka söyleyecek pek bir şeyim yok. Umarım her şey sizin için çok güzeldir, çok güzel geçer. Ee, artık Eylül'den itibaren aslında günde ilk üç video paylaşacağım. O yüzden sizden daha çok destek bekliyorum.